Sayın Valim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Valim hoş geldiniz. Hastane Başhekim Doktor Hakan.
Tıp çalışanlarımızı tıp bayramını kutluyorum. Nice bayramlara sağlık, sıhhat içerisinde arkadaşlarımızla birlikte ulaşmak, gelmek nasip olsun. Tıp bayramımız eski bir tarihe dayanıyor bildiğim kadarıyla. Evet, daha da eski, 14 Mart'ın seçilişi 1827 tarihindeki bir modern cerrahhane-i amiret ve tıphane-i amire okullarımızın modern tıp eğitiminin başladığı tarih esas alınarak 14 Mart'ı biz tıp bayramı olarak belirlemişiz.
Evet.
Bu bayramlarımız bizim bu alanda çalışanlarımızın kendilerini bir tanıtmaları, kendi eksikliklerini bir oturup gündeme getirmeleri açısından önemli günler. Halkın da bu alana olan ilgisinin arttığı günler. Hazırlanan bir program dahilinde ilimizde de bu 14 Mart'la başlayan haftayı değişik etkinliklerle arkadaşlarımızın gayretiyle kullanıyoruz, değerlendiriyoruz. Yapılan faaliyetleri ve kendi tıp alanındaki, sağlık alanındaki ihtiyaçlarımızı değerlendireceğimiz günler oluyor. Bugün burada arkadaşlarımız bir kan verme programı gerçekleştiriyorlar. Ben de bu kısmına katılacağım. Diğer kısımlardan bazılarına mesaim ölçüsünde katılmaya çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz kan kaynağı insan olan, üretilemeyen bir doku ama çok önemli bir ihtiyaç. Her sene aşağı yukarı 2 milyon insanımızın kana ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bu acil olduğunda hemen bulunması ve kullanılması gereken bir ürün. Dolayısıyla ihtiyaç olduğunda birini bulalım alalım dediğimizde o yeterli olmuyor. Onun için kan verme alışkanlığını bizim geliştirmemiz lazım. Kan verme alışkanlığını vatandaşımıza yaymamız lazım. Yine doktorlarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla kan verme aynı zamanda bir sağlık sebebi de. Vücudun yeniden kan üretmesi, vücuttaki o sistemin de bir bakıma, temizlenmeye ihtiyacı bakımından kan verme de önemli bir duygu. Kan verme aynı zamanda kendimizi değil, başkalarını düşünme, bize ihtiyaç olduğunda da başkalarının bizi düşünmesi şeklinde bir toplumsal olay, bir toplumsal yardımlaşma. Ülkemizde çok iyi seviyede diyemeyiz. Daha almamız gereken bir yol var. Mutlaka bu alışkanlığı daha fazla yerleştirmek ve yaymak zorundayız ama bu konudaki yapılan çalışmalar da küçümsenecek gibi değil. Bu konuda yine burada konu kan verme olunca Kızılay'ımızı da Hatırlamak ve takdirle anmak durumundayız. Çok güzel çalışmalarla, kan verme merkezleriyle ve intikalini sağlayacak metotlarla onlar da belli bir yere kadar getirdiler bunu. Ama bu toplumumuzun, sistemimizin, devletimizin genel bir problemi. Bunu hep birlikte halletmemiz gerekir ve bu duyguyu önce sağlık çalışanlarının bu konuya verdikleri önemli, toplumumuzun diğer kesimleri, eğitim kurumlarımızda bunu çözmemiz gereken bir problem olarak düşünüyorum. Arkadaşlarımıza yapmış oldukları hazırlıklardan, bu hafta içindeki gayretlerinden dolayı da teşekkür ediyor. Tekrar bütün sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını kutluyorum.
Iskartaya çıkardılar.
14. Dün mü aldılar? Fakülte hastanelerinde vermişler. Kızılay'da yok. Da vereyim ben. Geldim. Buradaki şey
Şuradan da biraz alalım.
bir sistem aşılan, tırnak içinde ihtiyaç olan
Vali Bey bakmadı abi ya. Sorma vallahi ya. Arkadaş çekeceğimiz iki tane resim.
Hem doldur öyle gel.
Sayın Valim, bir maden suyu ikram etsin. Bunlar acıtmıyor pek zaten. Ötekiler biraz daha fazla acıtıyorlar ama bunlar.
Kişisel bilgilerimizi fotoğraf çekmez misiniz?
Vay. <laughs> Teşekkür ederim. Bu formu kime veriyoruz?
Yok yok, olmak üzere.